Amazon üzerinden ödeme yöntemi ekleme veya kaldırma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Ödeme araçlarını yönetebilmek için profilinizdeki hesabım ödemelerinizi seçin. Daha sonra ödeme aracı eklemek için eklemek istediğiniz ödeme aracının altındaki ilgili bağlantıya tıklayın. Bir ödeme aracını düzenlemek veya kaldırmak için söz konusu ödeme aracının yanındaki aşağı okunu seçin ve düzenle veya kaldır seçeneklerinden birini belirleyin. Daha sonra ekrandaki talimatları uygulayarak işleminizi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bazı durumlarda kart düzenleyen kuruluşlar kartları yeniden düzenlerken Amazon'a güncellenmiş ödeme kartı bilgilerini sağlayabilir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.